Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine ne oynuyoruz? Tabii ki de Süpermarket Simülatör oynuyoruz. Arkadaşlar ben yorumlara yanlış yazmışım. Yani sizin öğretmeninize gerek yok. Zaten kapımın önüne gelmiş. Hemen nasıl alacağız lan? Heh, basılı tutacağız. Oo, elime geldi. Şimdi ilk rafı şuraya koyak. Olacak mı bakalım? İlk rafımız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi biraz şöyle. Heh. Şimdi place dedim. Vay! Yeni rafımız geldi. Şimdi yine her zamanki gibi buraları açıp koyacak. Allah. Bir şey oldu. Tamamdır. Bunu çöpe at. Bunu al. Her zamanki gibi koy. Sonra buraya da. Allah, oğlum ne oluyor lan? Heh. Şimdi arkadaşlar bunu da at çöpe. Oy. Basketbolcu olurum he ben böyle. <laughs> Hemen. O şimdi yeni rafa geçtik. Yeni raf. Hadi. Ah be. Neyse, önemli olan tutturmak değil. Güzel para kazanmak. Şimdi tamam. Hemen koy. Oy. Şuraya da. Şimdi bunları da. Oyun efsane bu arada. Arkadaşlar. Ha bak, buraya koymayı unutmuşuz. Şimdi buraya. Evet, dükkanımız gelişiyor arkadaşlar. Efsane oluyor. Şimdi dükkanımızı açalım. Gelin abiler, ablalar, gelin. Abi uy, kafanla ışık yanıyor, ampul yanıyor kardeş. Gel gel gel. İyi bu dükkanına gel. Wow, yan. Ne oldu lan? Abi dur, bir şey dedi.
Bak bir şey diyor. Aa, istediğimiz eşya yok. İstediğimiz eşya yokmuş. İnsanların istediği. He. Şimdi anladım ben bu oyunu kardeş. Al abi. Tamamdır. Oğlum bazıları gidiyor lan. Eşyalarımı çalıyor. Bak aldı. Aldı. Oil yok diyor. Gidecek. Yok, gitmedi. Tamamdır. Al. 7 dolar tuttu abi. Hemen al paranı git. Şimdi o 25 lira. 74. Şimdi cime 1 dolar 50 neyse. 55 olsun hadi. Benden. 8 dolar bir tane ürün. Wow. Çüş. 42 lira. 70 kuruş. Level atladık. Artık store'umuz 6 level. 25 lira tuttu abi. Ne kadar tuttu? Ne kadar tuttu? 8 lira. Hadi hemen hemen. 25 lira tuttu. 44 kuruş. İyi iş yapıyoruz he. 25 lira 44 kuruş. 8 kuruş. 8 dolar ne kuruşu? Oyun güzel bu arada arkadaşlar. Eğlenceli bir simülatöre benziyor Oğlum dur dur lan. Dükkanı kapat. Hemen.
42 lira tuttu. Ve kaçıncı gün? Dördüncü gün. Şimdi cime bir şey vardı. Bir şey almıştık. Ha, bak. Bunları al. Bunları al. Tamamdır. Bunları aldık. Bir dolarımız var. Başka da hiçbir şey alamıyoruz. Bak 400'e bir tane daha alayım. Dükkan kapalı. Aa, açık açıkmış. 25 lira tuttu. 25 kuruş 44 lira. Oğlum yanlış söyledim ya. Neyse. Aha. Bunları çöpe atayım ya. Boşu boşuna çöp atmışlar buraya da. 52 liramız oldu. Ama hala açamıyoruz ya. Unlock by person in. He. Bilgisayarda 3. level olunca açılmıyor. Ablacım bizde o il yok ya. Yağ yok bizde. Ana yeni raf var. Neyse. Yağ nereden alınıyor ki? Yağ var mı da? Yağ nerede oğlum? Neyse abicim ablalarım. Hemen satışa geçelim. 48 tamamdır. Kredi karttan ödeyin abi. Kredi karttan ödemedi. Ben bu gidi... Wow! Abiciğimiz kaç tane aldı lan arkadan? 6 tane almış. Laps diye hepsini yuttu he. Arkadaşlar bu ne? Aha akşam oldu.
Bir tane aldı kaçtı adam. Oğlum bu ne biçim oyun? Hemen abicim sen de ver bak. Sinirliyim zaten. 6 tane almışsın maşallah. Maşallah nazar değmesin inşallah. Tamamdır. Gündüz olacak. Abicim ablacım ya. Vallahi bizde yok. O kaçtı. Bunlar ne? Aa! Aa! Vay! Kaçıyor, dükkandan kaçıyor. Kaçtı gitti. O ne lan? Çöp kutusunu açamıyoruz mu? Bunu alabiliyoruz mu? Bunu çöpleri toplayıp kazanabiliriz. İşte oyunda beyin yok ki. Nasıl kazanalım? Şimdi dükkanımıza müşteriler gelmiş. Bak çöp kutusunu nereye koyalım? Tamamdır. Geldim abicim ablacım. Al abicim. Şimdi arkadaşlar peki benimki neden çöpün yanına gitti şaka maka ya? Bir tane şey boşuna gitti. Peki neden yangın çıkmaz yangın? Yangın nasıl çıksın? Bunun fiyatlarını arttıralım mı? Craftung ne? Bu ne lan?
Arkadaşlar. Ben bu oyunu hiç anlamadım he bu arada. Ne oldu? Wow. Apply dedim. <gasps> Daha güzel oldu he. Gelin abiler, ablalar. Gelin, gelin. Her şey burada. 16 lira tuttu. Böyle mi? Bizde para biter mi ki? Böyle. Wow. Abicim. Bir yakışıklısın he. <laughs> Şimdi cime. Gel. Nasıl? He, böyle. Karıştırmışım ablacığım. Özür dilerim. Vay! Heh. Ve dükkanımız 7 level. 7 levelimiz kutlu olsun. Ablacığım. Dükkanı sömürdünüz ya. Gerçekten sömürdünüz. Arkadaşlar Aa! Arkadaşlar bizim 400 liramız vardı, doğru. Şimdi bunlardan bize o raf almam. Hayatta almam. Raf almayacağım. Yumurtalar alak. Böyle. 5 dolara bu kadar. Tamamdır. Şimdi bunları da alak. Bir sürü bir şey alıyoruz ha. Gün bitti. Şimdi ben ne alacaktım? Bu ne be? Bu ne? Arkadaşlar şimdi o süt de var. Süt sağlıklı.
Obo, bayağı bir şey almışız he. Geldi mi? Allah'ım ne olur yukarıdan yağdır. Allah'ım ne olur yukarıdan yağdır. Arkadaşlar hadi. Allah'ım hadi gelsin. Ya Rabbim. Allah'ım. Oğlum biz bunları almadık mı? Almışız. Arkadaşlar ben bir bakıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi anladım. Bir süre sonra geliyorlar bu yumurtalar. Şimdi bunları açıp hemen yerlerine koyalım. 24 tane yumurta. Niye koyamıyorum? Can only this bla bla bla. Oh, Allah'a dua ettim yağdı he. Bunları nasıl yapacağız? Close. Aç. Nasıl yapacağız ya? Yeni raf mı gerekiyor? Bunlara. Allah giremiyorum lan. Heh. Oğlum ne oluyor? Oha. Düşüyor hala. Durun bir dakika. Yeni raf mı ihtiyacımız var? Yo. Yeni bir rafa ihtiyacımız yok. Ben bunları neden koyamıyorum? Peki dur. Oho, gün bitti oğlum. Arkadaşlar bunu bana söylese... Aa dur. Şimdi ben niye bunları koyamıyorum oğlum? At şunu. Peki şey alalım. Hemen şundan alalım. Oluyor mu? Allah al. Aldık. Gelsin hemen. Nerede? Hadi. Oha, kutuların içinden geçiyoruz. Şimdi cime. Aha. Daha yağıyor.
Daha geliyor, daha geliyor. Bu yağları. He. Arkadaşlar. Öğrendim. Bak şimdi. Şunlar 24'lük ya. Aa, bak 6'lık var. Bu da olur. Bak. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen. Heh. Arkadaşlar ben bunların hepsini koyup geliyorum. Arkadaşlar ben bunların azını koydum. Çünkü bir sürü müşteri geldi. Şimdi arkadaşlar videomuz bitmiştir. Herkes Allah'a emanet olsun. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.